Merhaba arkadaşlar, hatırlarsanız bir önceki dersimizde tıkladığımız noktadan oluşan e, çemberler yapmıştık ve bunu bir jpanel'in üzer, üzerinde diyorum, üzerinde görüntülemiştik. E, tıkladığımız noktadan itibaren e, bir çember genişleyerek e, etrafa yayılıyordu. Sanki e, bir su dalgası etrafa yayılıyormuşçasına. Fakat e, bu yaptığımız versiyonda sadece e, tek bir çembere sahip olabiliyorduk. E, bu bölümde ise birden fazla çemberi nasıl katabiliriz ona bakıyor olacağız. E, yine kare pencere nokta java üzerinde e, değişiklik yapıyor olacağız. Hatırlarsanız kare pencere jpanel'i extend ediyordu ve jpanel'de bizim JFrame'in içerisine yerleştirdiğimiz bir parçaydı ki bu parçanın üzerine daha kolay e, çizebiliyorduk. Çizdirme metodumuz ise Paint Component'ti. Buradaki e, grafik objesini kullanaraktan Draw Oval metodunu çağırarak ekrana çizdiriyorduk. Bu bölümde e, birden fazla çembere e, sahip olabilmemizi sağlamaya çalışacağız. Bunu yapmak için de hatırlarsanız x, y koordinatlarını kullanıyorduk e, tek bir çember olduğu durumda. Bu sefer x, y koordinatlarından oluşan bir array tutacağız. Tabii bunu daha farklı şekilde de yapabiliriz. Mesela çember diye bir tane e, yeni class belirleyebiliriz. Çembere ait bütün bilgileri orada tutabiliriz. Hatta isterseniz öyle yapın. Hani e, daha object, obje tabanlı bir yapı olsun. Sağ tıklıyorum, buraya yeni bir class ekleyeceğim. Class'ın adı da e, çember olsun. Bir çembere ait olan bilgileri taşıyacak sadece. E, neler olabilir işte? E, integer x, y koordinatlarına ihtiyacımız olacak. Önceden de e, olduğu gibi tek seferkinde, e, yani tek bir çember olduğu durumda olduğu gibi. Ve bunun dışında bir de integer e, genişlik ve yükseklik değerlerine ihtiyacımız olacak. Genişlik ve yükseklik, yükseklik e, ikisi de aynı olacağı için tek bir değişken de kullanabiliriz. E, sadece genişlik diyelim isterseniz. Genişlik ve yüksekliği ikisini e, bir arada kullanıyor olalım. Şimdi şurada kare pencereye geri dönecek olursak Paint Component'e birazcık yoğunlaşalım. Paint Component bir tane e, komponenti, daha doğrusu şey Paint Component bu jpanel'in içerisinin nasıl çizileceğini belirliyordu ve bir grafik objesi parametre olarak almıştı.
Eğer herhangi bir metotta grafik objesine sahip olursak o parçanın üzerindeki grafiğe herhangi bir şey çizdirebiliriz. Yani şu elimizde mesela Eclipse'in penceresi var ve bunun bir grafik e, objesi var, parametresi var ve biz bu grafik objesine sahip olursak eğer grafik objesi üzerinden mesela draw oval dediğimiz takdirde bu Eclipse'in penceresine çizdiriyor olacağız. Benzer bir şekilde çemberin içerisine eğer bir mesela e, public void bir metot yapalım. Bu metodun adı da ekrana çiz olsun. Ve graphics objesi parametre olarak alıyor olsun. Graphics e, tabii şu anki class'ımızda import edilmediği için altı çizili kısma gelip import diyorum ki graphics'i almış olalım. Şimdi çember class'ının içerisinden baktığımız zaman ekrana çiz metodu çağrıldığı zaman herhangi bir graphics parametresiyle bir tane çemberi çizebiliriz. Bunun için graphics objesini kullanacağız ve e, az önce, daha doğrusu geçen derste jpanel'in içerisinde yaptığımız gibi draw oval metodunu çağıracağız. Bu çemberin içindeki x ve y koordinatlarını kullanacağız. Aynı zamanda genişlik e, miktarını da burada gönderiyor olacağız. Şimdi ekrana çiz metodumuz var çemberin içerisinde ve bir grafik objesi parametresi verirsek buna o grafik objesinin üzerindeki ekranı çiziyor olacak çemberi. Ayrıca çember için bir tane constructor yapalım isterseniz. Hatta isterseniz bunu otomatik yapalım. Bu kod üzerinde herhangi bir yere sağ tıklıyorum. Source başlığı altında ne vardı? Generate constructor using fields. Yani alanları kullanaraktan constructor oluşturacak. X, Y ve genişliği parametre olarak alıyoruz. Gördüğünüz gibi constructor'ımız oluşturulmuş durumda. Bunu tabii kendimiz de yazabilirdik. Eclipse bize bu alanda kolaylık sağlamış oldu. Başka e, ne yapmamız gerekebilir? Bir çemberi düşündüğümüz zaman çemberin genişlemesini istiyoruz biz e, kodumuzun içerisinde. Jpanel'in içerisinde daha doğrusu. Bunun için de bir tane public void metot yapalım. Genişle olsun metodun ismi. Bir tane integer e, değeri alsın. İ diyelim isterseniz buna. Ve çemberin genişliğini Bu i miktarınca arttırsın. Bunu da timer'da bizim e, şeyi geniş, genişletirken kullanıyor olacağız. Fakat hatırlarsanız e, şurada genişleme işleminde yaptığımız gibi yüksekliği, genişliği arttırmıştık artış miktarı kadar. Aynı zamanda x ve y koordinatlarını da artış miktarına e, bağlı olaraktan değiştirmemiz gerekiyordu. Bunu da yine bizim genişle e, metodumuzun içine almamız gerekecek. Burada genişleme miktarı, artış miktarı yani i olduğu için i'nin yarısı kadar x ve y koordinatlarında da değişiklik yapıyor olacağız. Genişle metodu bizim daha önce kare pencerenin içerisinde action performed'ın içerisinde şu yaptığımız satırları onların yerine e, gelmiş olacak. Başka çember için düşünürsek e, başka da bir şey yapıyor muyuz acaba? Sanırım yapmıyoruz en azından şimdilik. Kare pencerenin içerisine gelirsek eğer bu çember class'ını kullanacak şekle getirelim. Bir çember objesi kullanıyor olacağız. Çemberler diyelim buna. Hatta bir çemberler array olacak daha doğrusu bu. Çünkü birden fazla çembere sahip olmak istiyoruz. Bunun dışında bir tane integer olarak array için, yani çember indeksi diyelim. İndeksi değil de şey diyelim. Çember mevcut diyelim isterseniz. Kaç tane eleman olduğunu belirtsin çemberin içerisinde ve çember e, max diyelim. Bu da çemberin, çember array'inin alabileceği maksimum değer olsun. Hatta bunu doğrudan burada da belirleyebiliriz. Mesela on tane çember olsun istiyorsak maksimum. Artış miktarı yine ikide kalsın. Onu değiştirmiyorum. Ee, buraya gelecek olursak önceden tek bir çember olduğu için koordinatlarını ve yükseklik genişliğini baştan belirlemiştik. Şimdi böyle bir şey yapmamıza gerek yok. Timer'ı yine oluşturup başlatabiliriz constructor'ın içerisinde. Ve paint component'in içerisinde yapacağımız değişikliğe gelelim. Şimdi bizim çemberler adlı bir array'imiz var ve bu array üzerinden giderekten o array'in içerisindeki çemberleri ekrana çizdirmek istiyoruz. Bunun için bir for döngüsü kullanabiliriz. Sıfırdan çember mevcuta kadar. Çember mevcut, çemberdeki eleman sayısını e, ifade ediyor olacak. Birazcık değişik bir isim oldu belki ama neyse kalsın öyle.
Çemberler array'inin i'inci elemanının bir metodunu çağıracağız. Bu metot ekrana çiz metodu ve bir graphics parametresi alıyordu objesi. Bu grafik objesi de bizim paint komponentinin grafik objesi olacak. Yani burada g nokta doğrudan g nokta draw oval demek yerine buradaki grafik objesini ekran çiz metoduna götürüyorum. Ekran çiz metodu burada o ovali çiziyor. Burada yaptığım şey de az önce kontrolle birlikte ekran çiz metoduna basmak oldu. Beni e, o metodun tanımlamasının olduğu yere götürdü. Alt'la birlikte sol yön okuna basarsam eğer bir önceki sayfaya geri kaldığım yere dönebilirim. Action Performed'un içerisinde de hatırlarsanız timer için kullanıyorduk Action Performed'u. X, Y koordinat hesaplamalarıyla genişliği değiştirmek yerine e, çemberler array'inin üzerinden gidiyor olacağım yine. Yukarıda kullandığımız döngüyü alıyorum. Bu sefer ekrana çiz gibi bir metodu çağırmak yerine e, çağıracağımız metot genişle metodu. Genişlemeyi de artış miktarı kadar yapıyor olacağız. Bütün e, çemberlerin genişlikleri arttırıldıktan sonra da repaint'i çağırarak ekranın yeniden çizilmesini sağlıyor olacağız burada. E, şimdi gelelim mouse click'te yeni bir noktaya tıkladığımız zaman neler yapılacak? E, esas farklılık burada oluşacak aslında. E, şimdi hatırlarsanız çemberler array'imiz var. Çember mevcutumuz var. Çember mevcutu da başta sıfırdan başlatıyor olalım. Yani herhangi bir elemanı yok çemberin. Mouse click'in içerisinde e, yeni bir çember oluşturuyor olacağız. İsterseniz onu şöyle oluşturalım. Çember, yeni çember diyelim. Yeni çember eşittir new çember diyorum. Çember constructor'ımızı kullanacağız. Tıkladığım noktaları almak istiyorum mouse event'ten. X ve Y koordinatlarına ihtiyacım olacak. E get x diyorum. Benzer şekilde E get y ile y koordinatını alıyoruz çemberin ve genişliği de sıfırdan başlayacağı için sıfır diyorum. Burada çemberin constructor'ına bakacak olur, bakacak olursak int x, int y ve int genişlik alıyordu. Biz de bu x, y ve e, genişlik integer'lerini göndermiş olduk çembere. Şimdi bu yeni çemberi oluşturduk ve yeni çemberi array'de herhangi bir pozisyona eklememiz gerekiyor olacak. Onu nasıl yapacağız? Çemberler array'inin Çember mevcutu, yani eleman sayısı yeni eklenecek olan elemanın <laughs> yerini belirtiyor aynı zamanda. Yani buraya çember mevcut dersek ve çemberler array'indeki çember mevcutu yeni çembere eşitlersek array'imizde mesela sıfır eleman varken çember mevcutu sıfır olacak ve sıfırıncı indekse yeni oluşturulan çemberi ekliyor olacağız. Aynı zamanda çember e, mevcutunu da bir arttırmamız gerekecek ki yeni bir tıklama sonucu array'in birinci indeksindeki eleman yeni oluşturulan çembere eşitleniyor olsun. Ee, şimdi burada e, düşünmemiz gereken tabii bazı durumlar var. Çünkü çember mevcutunun çember max'ı aşmasını istemiyoruz. Eğer çember maksimumu aşıyorsa yapabileceğimiz birkaç farklı işlem var. Fakat şimdilik şöyle yapalım. Bir if e, koşulu getirelim bütün yaptıklarımızın başına. E, eğer çember mevcutu çember max'tan küçükse buradaki işlemleri yapalım. Yani bu durumda henüz yeni çemberler ekleyebileceğimiz boşluklar yer alıyor demek oluyor array'imizde. Çember max ondu mesela. Başladık işte ekledik elemanları. Çember mevcutu eğer on olursa e, yeni bir çember eklemiyor olacağız. Hatta bunu küçük eşit diyelim. Pardon, küçük diyelim. Son elemanı da ekledikten sonra eğer şöyle düşünürsek e, çember maksimum ondu. Çember mevcut on olsun istemiyoruz. Çünkü array'in onuncu indeksi yok. Son elemanı ekledikten sonra çember mevcut bir arttığı takdirde on olacak. on olduğu zaman da bizim buradaki döngülerde çember mevcutu kullanıyorduk. Çemberler array'in onuncu elemanına ulaşmaya çalışacak ki bu durumda hata alacağız. O yüzden ben burada çember max'tan bir küçükken dedim. Yani burada aslında şöyle yapabilirdik. Neyse, şimdilik öyle dursun. Çok ayrıntısına girmeyelim. Çok fazla süreyi de aşmayalım. Şu durumda yapmayı unuttuğumuz tek şey e, çemberler array'ini oluşturmak. Onu da şurada oluşturalım. Constructor'ın içerisine çemberler eşittir new çember array diyorum. Bu array içinde e, bir kapasite belirliyorduk hatırlarsanız. Çember max'lık bir array oluşturmuş olacağım burada. Onun dışında bir deneyelim istiyorsanız.
Tıkladığımız noktada çemberler oluştu. Gördüğünüz gibi. Ve birden fazla da çember oluşturabiliyoruz. Gördüğünüz gibi e, belli bir sayıya ulaştıktan sonra yeni tıklamalarımızı e, saymıyor. Bununla ilgili de bir sonraki bölümde bir şeyler yapıyor olacağız. Görüşmek üzere.